Merhaba arkadaşlar, ben Game Merkezi'nden Koray Çelik. Bugün sizlerle değişiklik olsun dedim ve G T A San Andreas oynuyorum. Hemen şunun seslerini kısayım, umarım sesim geliyordur.
Biggest moment in world history. Who cares about a
Ee, radyo hepsini kısalım şöyle. Radyo, otomatik radyo değiştirme. Hepsi kapandı umarım. Kapanmıştır. Şu anda bende kulaklık yok. Ee, bir dakika tekrar bakayım. Özür dilerim. Off diyelim buna da. Tamam. Ben de Türkçe nereden indirdiğimi hatırlamıyorum. Ve oyunumuza başlayalım. Yeni oyun. Ve ben de kronometreyi başlatayım. Evet, başladı. Ee, G T A San Andreas'ı bilmeyen yoktur diye umuyorum. Umarım. Burayı izleyelim mi? Geçelim mi? Geçelim en iyisi. Çünkü çok uzun sürüyor. Ee, evet. G G biziz. G G'li umarım adı. Ee, hemen başlayalım göreve. Oo, çok güzel gidiyorum. Aa. Ee, tamam arkadaşım, biliyorum. Biliyorum da sürmeyi bilmiyorum. G G. Ön kaldır, nasıl ön kaldırılıyor? Ha, hatırladım. Ay, yanlış yere geldik. Oo. Oo, ne haber? Hıh. <laughs> Evet, ilerleyelim. Ben bunu niye çekiyorum? Ee, bu oyunu neden çekiyorum? Çünkü e, bunu biraz oynadıktan sonra gizemli anlara geçeceğiz yani. Gizemleri bulmaya çalışacağız. Oyundaki gizemleri. Bildiğiniz gibi pek çok gizem var oyunun içinde. Allah. Evet, pek çok gizem var. Mesela ayağa sniper'la vurunca böyle sniper patlıyor da şuna yardım edelim. Lan, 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 tek tek. Şuna yardım edelim de biraz para kazansın. Lan, gel lan. Gel lan, vatandaşlık görevimi yapacağım ben. Sen polisten kaçıyorsun değil mi? Gel. Al polis. Polis. Lan bak bana saldırıyor. Veya ben kaçayım şimdi. <laughs> Lan yanlış yere geldim ben.
Ee, oyundaki amaç görevleri yapmak. Ben de hiç bitirmedim. En son sevgilim oldu oyunda. Ondan sonra bir daha hiç oynamadım. Big Smoke. Büyük sigaram demekti herhalde. Ee, izleyelim. Ee, resimle bakış, bir de kahvaltı yap. Gözlerinden yaş bile akmıyor. Oo. G G diyor. G G? Oo adamım. E, şimdi görev yapacağız. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. on beş dakika çekeceğim videoyu. Bu arada oyun torrent. Torrent oyun nokta com'dan indirmiştim sanırım. <clears throat> İsteyen indirebilir. İsterseniz nasıl kurulduğunun onun da videosunu çekebilirim sonra. Annesi. Geçiyorum arkadaşlar. Sweet ve Candy. Burada kalsın. Bizim grup. Geçelim. Ee, dört yüz dingiller geliyor. <clears throat> Oo. Mor mafya. Ben buna mor mafya diyorum. Hadi lan hadi koş koş, sona kalan dona kalır. Çabuk bin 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 bin. O mor.
Ee, bir de arkadaşlar sizden bir şey isteyebilir miyim? Ee, şimdi <clears throat> e, şu adamlar bir anda hızlanıyor. Nasıl hızlandıklarını bilmiyorum. Onu bana da yapabilir misiniz? Yani hangi tuşla yapılıyor? Onu söyler misiniz diyecektim. Ve öleceğim ben sanırım. Aa, çabuk çabuk bin. Bin. Aa, öldüm. Öldüm. Koş koş. Allah. Allah, bisiklet almam lazım. Büyük bir fail oldu. O da ona saldırıyor <laughs> bisiklete. Sen orada kal, bana ne. Ben bunu binip kaçayım. Onu takip edecektik ama edemedik. Aa, geliyor. Aha, öldüm öldüm. Bu sefer kesin. Kurtuluş yolu yok. Geberdin. Görev. Grev. Evet, grev. Hmm, Tekrar yapacağız. Öf ya. Oo. Lan lan o araba benim. Nalet pislik. Lanet pislik. İn lan arabamdan. Mesela inşallah polis yoktur. Yok. Oha. Ay. Oha, nasıl görmediyse beni. Ee, Carly. Carly olabilir sanırım. Hmm, araba kullanışım çok güzeldir benim. Ee, özür dilerim. Bizim kuş da çıldırdı. Lan. E, bu arada e, ben bunu online olarak da oynayacağım. Ah. Online daha güzel böyle. Bu niye beni takip ediyor ve niye öyle acemice kullanıyor? Şunu yıkalım. Of of. Ee, arkadaşlar video sekiz dakika olmuş. Daha vaktimiz bol. Da bu bana niye saldırıyor? Allah Allah. Ailece delirmiş bunlar. Oh. Ay, arabam patlayacak. Aa. Açılın lan. Yangın söndürücü nerede? Uf. Anam patladı, patlamadı.
Burada online serverlarda e, basıp çıkarınca böyle far, yani sinyal falan yakıyordu. Bunda yakmıyor herhalde. Yani ben de yeni sayılırım bunda. Sadece o göreve kadar geldim. Ondan önce oynadım, epey oynadım ama böyle adam falan öldürdüm böyle hile falan yaparak. Bunda hile yok. Düt. Düdük çaldım. Düt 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 düt. Arabam. Bum. Allah in lan in. Kaç. Uf, oradan oraya patlayacak. Oradan da ona patlayacak. Zincirleme patlama. Bakalım bir. Oo. Ama kürek buldum. Kürekle yerleri kazabiliyor muyuz? Yok. Hmm, kürek gene de iyidir. Açıl lan. Burası benim mah. on dakika oldu. beş dakika kaldı arkadaşlar. Videonun serisi gelecek. <clears throat> Hemen binelim şuna. Allah. Beni bekleyin. Arabaya binsek ya, niye buna biniyoruz? Bunny mi? Sağ C T R L. Sağ C T R L. Bunny mi yapacağım? Sağ sol sağ sol. Oh, oh. Bunny kalsın sende. Polis arabası. Sol C T R L ne yap? Allah polis. Polis. Lan git lan oradan, git lan. Lan beni ezin. Evet, şu anda geliyor katil balina. Lan beni beklesene. Hmm. Lan git. Git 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 git. Git lan. Git arabaya çarp. Arabaya çarp. Arabaya çarpsana. Bana değil araba. Of. İyi oldu. Ah kal orada, bana ne. Ne bisiklet titanı yüksektikçe. Evet, hızlandı. Bizi takip etmiyor.
Of, kilo verdik. Ne yaptıysak artık. Bisiklet çevirdik değil mi? Doğru. Lan düt! Allah, biraz daha hızlansan diyorum. Seni izlemeyeceğim ben. George'u izleyeceğim. Git. George'um. George buradan dönüyoruz değil mi? Yok. Lan. Hızlı hızlı. Uf. <laughs> Hanı hanı. Yaşasın kötülük. Ve orada or orada kalacak. Nereden gidiyoruz? Allah. Ne oldu lan? Bisikletle sıfır atmak. En güzel tutkumdur. Lider. Şu görevi yapayım, videoyu bitireceğim. Hadi hadi. Lan nasıl hızlı geldin lan sen? Gel ben seni düşürürüm. İyi ki durdun ha. Yoksa inip seni dövecektim. Oh, gelmiyor iyi. Ama buradan aşağı, buradan yukarı. Evet, hadi bitsin artık bu görev. Evet. Adama yumruk attı sandım bir anda. <clears throat> Evet, bizim adam da geldi. Görev tamamlandı, saygı arttı. Evet arkadaşlar, bu görevin de sonuna geldik. Ben hemen şunu kaydedeyim. Şunları da dövmeden kayд kaydedemeyeceğim ben. Şunları dövmeyi çok seviyorum ya. Ne güzel kaçıyorlar. Ay sinek. Aa, sinek gidi pis karı. Oha. Aa! Hayır hayır hayır. Abi. Of. Of. Tamam, altı mı? Of, iyi kurtuldum ha. Evet. Hemen kaydetmeden önce yukarıdaki eşyalarımızı alalım.
Ve aldım fotoğraf makinesi. Buna çok güzel gizemler çekeceğiz. Hemen kaydet. Hemen. Hemen. Save those bir yes diyelim. Ok. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.